Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Siz takipçilerime söz verdiğim gibi sizlere ücretsiz olarak dağıtacağım yerli tohum zamanı geldi. Elimde bulunan yerli tohumlar ve üretim yapan arkadaşlarımdan temin ettiğim yerli tohumları Instagram sayfamda yapacağım çekiliş ile sizlere ücretsiz olarak göndereceğim. Bu tohumları önümüzdeki sene ektiğinizde çıkan ürünlerden alacağınız tohumları bir sonraki sene tekrar ekebilir ve artık sizlerin de sahip olduğu ve sonraki nesillere bırakacağınız yerli tohumlarınız olacaktır. Peki bu üreteceğiniz ürünlerden bir sonraki seneye nasıl tohum alacaksınız? Bunu da yukarıdaki linkte bulunan videolardan öğrenebilirsiniz. Şu anda görmüş olduğunuz görüntüler Bursa Orhangazi'den çekildi. Tohumlardan bazıları bu tarladan toplandı. Geçen sene de gerçekleştirmiş olduğum tohum çekilişinde kazanan takipçilerime PTT aracılığı ile tohumlarını adreslerine göndermiştim. Sizin yapmanız gereken sadece çekilişe katılmak. Herhangi bir ücret ödemeyeceksiniz. PTT ücretlerini de ben karşılayacağım. Çekiliş sonrası kazanan takipçilerimin Instagram sayfama tohumun gönderilmesini istedikleri adresi mesaj olarak atmaları yeterli olacaktır. PTT zarfları adrese biraz geç teslim ediyor olsa da eninde sonunda tohumlar elinize ulaşıyor. Elimde şu anda 19 çeşit yerli tohum var. Geçen sene bu rakam 9 çeşitti. Yani bu sene o 9 çeşit tohumun üzerine 10 çeşit daha tohum ekledik. Bu tohumları ne zaman ve nasıl çimlendireceğiniz, gübre olarak neler kullanmanız gerekir, bakımları nasıl yapılmalı, yaprak biti gibi zararlılardan nasıl kurtuluruz, siz tatildeyken bu bitkileri nasıl sularsınız gibi birçok bilgi kanalımda mevcuttur. Geçen sene de yaptığımız gibi çimlendirmesinden ürün hasatına kadar tüm işlemleri birlikte yapıp sorunları da birlikte çözeceğiz.
Peki çekilişe katılmak için ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle aşağıda linki bulunan Instagram sayfamı takip etmeniz gerekir. Görmüş olduğunuz çekiliş var görseline gelin ve beğenin. Beğendikten sonra bu görselin altına yorum yapmanız gerekiyor. Yoruma iki arkadaşınızı ekleyip bir boşluk bırakıp istediğiniz tohum numarasını yazın ve gönderin. Özellikle belirtmek istiyorum ki arka arkaya boşluk bırakıp tohum numarası yazmayın. Sistem kabul etmeyecektir. Başka bir tohum numarası yazmak için aynı işlemi tekrarlayın. Bu sefer başka iki arkadaşınızı etiketleyip bir boşluk bırakın ve diğer tohum numarasını yazın. Çekilişte bir asil bir de yedek kazanan olacaktır. Son katılım tarihi 12 Eylül'dür. 12 Eylül akşamı saat 17'den sonra çekilişe katılan takipçilerimin tohum çekilişini bilgisayar üzerinden gerçekleştireceğiz. Bu çekilişi bir video halinde YouTube kanalımda yayınlayacağım. Bunun için mutlaka YouTube ve Instagram sayfamı takip edip bildirim alabilmek için zili aktif etmeyi unutmayın. Şimdi gelin hangi tohumlara hangi numaraları vermişiz onu izleyelim. Şu an görmüş olduğunuz biber mor biberdir ve aynı zamanda acı biberdir.
Bu biber de çoğunlukla turşuluk olarak yetiştirilen acı biber. Bunlar zamanla kırmızı renk almaktadır. Ve salkım domates. Aslında bu domates Yalova'ya özgüdür ve diğer adı Yalova dokuzlusudur. İri ve çok lezzetlidir. Daha önce de söylediğim gibi çekilişte hak kazanan takipçilerime bu tohumları ücretsiz olarak göndereceğim. Yani PTT ücretlerini, yani kargo ücretlerini ben üstleniyorum. Eğer bu videoyu da beğendiyseniz lütfen beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı takip etmek için kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.